Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere sayfamızda göstermiş olduğumuz berenin örneğinin yapılışını anlatıyorum. Bakın bu şekilde hoş bir model. Önden ve arkadan görüntüsü. Tamamen haroşa ve düz örgüden oluşuyor. Şimdi yapılışına geçeceğiz. Modelimiz 13 ilmek ve katları olarak kuruluyor. Bu arasındaki 4 ilmeğin 2 ilmeği bu modele, diğer 2 ilmeği diğer modele ait oluyor. O yüzden de 13 ilmek ve katlar olarak kurduğumuzda ideal bir sonuç almış oluyorsunuz. Evet, şimdi yapılışına geçiyoruz. Bunun için ben buraya 15 ilmek atarak başladım. Direkt örgümüzün kuruluşuna geçiyoruz modelimizin. Çünkü lastik şeklinde bir kurulumu var. Kenardan 1, 2, 3 ilmek haroşayı ördüm. 2 düz, 2 ilmek ters, 1 düz, 2 ilmek ters, 2 düz ve kalan 3 ilmeği ters örüyorum. Şimdi daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Ben haroşaları arkalı önlü düz örgü şeklinde yaparım. Ama burada sizler zorlanmamanız adına haroşaları ters örgü şeklinde yapıyorum. Çünkü arka yüzden komple bütün ilmekleri ters örersek sizler de model kurulumunda zorlanmamış olursunuz. Arkadan komple tüm ilmekleri ters örüyoruz. Evet, tüm ilmekleri ters ördükten sonra geldik tekrar ön yüze. Yine kenar ilmeği aldım. Yanındaki iki ilmeği ters örüyorum. 2 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 2 düz ve 3 tersle sırayı tamamladık. Yani modelin kurulumunu şu şekilde düşünebiliriz. 2 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 2 düz. Daha sonra 4 ters, sonrasında yine 2 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 2 düz şeklinde devam ediyor. Her modelin arasında 4'er tane haroşa var. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Yine komple bütün ilmekleri ters örüyoruz. Tekrar geldik ön yüze. Yine kenar ilmeği alıyorum. Yanındaki iki ilmeği ters örüyorum. 2 düz.
2 ters, 1 düz, 2 ters, 2 düz ve 3 tersle sırayı tamamlıyoruz. Bu şekilde 4 diş haroşa sırası olana kadar, bakın burada 1, 2, 3 oldu. 4 diş haroşa sırası olana kadar aynı işlem yapılıyor. Sonrasında bir modeli bitirecek olan son sırayı yapıyoruz. Şimdi arkadan yine tüm ilmekler ters örgü. Evet, 4 diş haroşa sırası oldu. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi kenar ilmeği alıyorum. Yanındaki iki ilmeği ters örüyorum ve buradaki iki düzle yanındaki iki haroşayı burgu yapıyorum. Düzler önden, tersler arkadan olacak şekilde bu şekilde dıştan içe burgu yapıyoruz. Arkadan kaydırdığımız iki ilmeği de önden kaydırdığımız iki ilmeği de düz örgü örüyoruz. Ortadaki bir ilmek düz ve buradaki iki düzü de yine iki tersle yer değiştiriyoruz. Düzler önden içe doğru, tersler arkadan ve teker teker dördünü de düz örüyoruz. Diğer sıra sonundaki ilmekleri ters. Yani burada görmüş olduğunuz gibi düzler ortada buluşuyor. Aradaki 4 ilmek haroşa aynı şekilde devam ediyor. Bunlarda değişiklik yok. Modelden modele geçişteki aradaki 4 ilmeğimiz hiç değişmiyor. Şimdi arka yüzden yine komple tüm ilmekler ters örgü. Kenar ilmeği aldık. Birinci sıranın tekrarı şu an. Yanındaki iki ilmek ters ördük. Burada iki ilmek düz, iki ilmek ters. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters ve sırayı tamamlıyoruz. Birinci sıranın tekrarını yaptık. İkinci modelin de kurulumunu bu şekilde yapmış olduk. Böyle bu şekilde üst üste sürekli olarak aynı model birbirini tekrar ederek gidiyor. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.